Geceyi üstüme örttüm. Senin tenin gibi sıcak. Yalnızlığıma dokunan tek şey, sesinin ardından kalan sessizlik. Bir bakışınla soyundum ben. Kelimelerden, maskelerden, güvencelerden. Ne rüyaydım ne gerçek. Sadece seninle var olabilen bir ihtimaldim belki de. Ellerin bir harita gibi dolaştı bedenimde. Her iz bir hatıra. Her nefesin kalbimde bir yankılanan dua. Aşk bizim gibi olgunlaştı zamanla. Tutkunun sessizliğinde büyüdü. Ne bağırdık ne sustuk. Sadece yaşadık. Bir gece daha başlıyor şimdi. Yastığımda kokun ve ben seni düşünürken saat bile utanıyor geçmekten. Utanıyor.